Eğlence yasak.
Pekala çocuk. Temizlik ekibim gelip haber Dur. Öğretmenim.
Bunun üstüne laf koyamazsın.
Tadilat programlandığı gibi bugün başlamalı. Tabii bağışımın da gecikmesini istemiyorsanız.
Gidebilirsiniz. Sadece bugünlük.
Profesörüyle böyle konuştuğunu görmemiştim.
Bence çok iyi yaptı.
Yaşasın Bay Moon.
Au.
Gerçekten harika bir sesin var. Bana serenat yapmanı çok isterdim.
Teşekkür ederim.
Artık biz de karaoke dostu oluruz. Hoşça kal.
Nasıldı Dey? Hızlı çıktın mı?
Bana yavaş geldi. Jim'den nefret ediyorum. Ortaokuldayken yemek paramı çalardı. Minho'nun da saç kremi.
Evet, tam bir toksik alfa erkek.
Merhaba Q. Hani Koç Alex bitişte sizi müthiş bir şeyin beklediğini düşünün demişti ya. Senin ne düşündüğünü biliyorum. Kesin tek boynuzlu bir at.
Sen ne düşünüyorsun? Memeli bir cheeseburger mi?
Hayır. Yarın seni yenip bölgeseldeki yeri kapınca bebek gibi ağlamanı.
Yerimi almasına imkan yok. Hey, iyi misin sen?
Evet Kitty'yi düşünüyordum. Benden dost olarak bahsetmesini. Bunun hala kafamı meşgul etmesi sinir bozucu.
Anlıyorum. Birini unutmak zaman alır.
Süreci hızlandırmanın bir yolu var mı?
Normalde bu akşam yarıştan önce dinlenecektim ama... Kafamızı dağıtacak bir yol biliyorum.
Beni Gina Lim'in odasına bağlar mısınız? Tesisinizde kalıyor. Ah benim hatam. Başka bir yerde kalıyor olmalı. Sağ olun. Merhaba, öğretmenimiz kim? Sahne almayı bana yeter. Kilisindeki doğuşlarında eşit. Ben de travması var. Ama sen de böyle baba varken sana bir albüm anlaşması ya da bir film ayarlar.
Ha, Bunlar pek benlik değil.
İyi öğlenler.
Aman tanrım.
Ve ayrıca tebrikler. KISS'in sunduğu yeni sanat dersleri arasından siz birkaç şanslı kişi en iyisine denk geldiniz. Ama size haberlerim var. Başarılı bir yönetici olmak öğretilebilecek bir şey değil.
O zaman niye böyle bir ders var?
Sezgilerinize güvenmelisiniz. Ve bugün ileri seviye şanda kimin yer alacağına ve kimin mikrofonuna veda edeceğine karar vereceksiniz.
Aa, Bay Moon, açıkçası ben şarkı söylemek hakkında pek bir şey bilmiyorum.
Bilgi abartılıyor. En güçlü fikirlerim hakkında hiçbir şey bilmediğim konularda.
Evet, işte bu benim babam.
Gelecek vadeden şarkıcılarla Başlayalım.
Being close and being clever ain't like being true.
Sıradaki.
Super shy, super shy. Oh, wait a minute while I make you mine, make you mine. 떨리는 지금도 you're on my mind. I'm staying, and you, and you, and you, you're gonna love me.
Tae Kim oy birliğiyle onay aldı. Ama Minho detone olduğunu yazmış.
Hadi ama ciddi misin?
Katılıyorum. Hatta Minho ile şarkıcıları hakkındaki düşüncelerimiz aynı. Stella, Mihi için oy veren sadece sen varsın. Neden?
Onu incitmek istemedim.
Asıl incitici olan yeteneği olmayan birini olduğuna inandırmak.
Oğlum haklı. Gerçeği pembe hayallere sararsanız bu işte başarılı olamazsınız.
Hey, bu daha ilk gün. Ondan değil, Minho yüzünden. Bana ilgisini kaybetmiş gibi. Bir playboyla şansım olacağını düşünmem saçmaydı. Hayır yani evet o bir playboy ama iyi biri de. Eğer yürütemezseniz o kaybeder. Sen kendin ol. Görüşürüz.
Merhaba Kitty.
Merhaba.
Flavina, hemen ismimi unuttun mu yoksa?
Aa, olur mu öyle şey? Asıl sen eski dost olduğumuzu unuttun mu?
<laughs> Haklısın. Mazimizi hatırlattığın için teşekkür ederim. Bu akşam Itaewon'daki bir gençlerin barında harika bir DJ çalıyor. Gelir misin?
Seninle mi?
Evet. Kızlarla çıkmıyorsun, o başka.
Aa, hayır çıkıyorum. Aa, İstiyorum da. Yani seninle gelmeyi isterim.
<coughs>
Teşekkürler. Çok teşekkürler. İleri seviye şana Evet yani seçmelerde batırdığımı sandım.
Sahi mi?
Ama babanın fikri eleştirin sayesinde değişmiş.
Öyle mi?
Hmm.
Baba!
Aa Minho, yıldız öğrenci. Gel de makete bak. Mimarıma ismimi daha büyük yapmasını söyledim.
Baba az önce Mihi'ye rastladım.
Ha, şu meşhur kurbanlık koyunumuz. Pazartesi günkü dersimde çok işime yarayacak. Dersin konusu başarılı bir reality yarışma programı nasıl yönetilir? İzleyiciler kaos görmek isteyecek.
Yani sen Mihi'yi ileri şan dersine onu eleştirilerimle rezil edeyim diye mi aldın?
Bak işte doğuştan yeteneklisin.
Bilemiyorum baba bu çok...
Hırslı bir delikanlı olduğunu şeyler hatırlatıyorsun. Ama ben biraz daha yakışıklıydım.
Bu tuhaf oldu ama herhalde bana söylediğin en güzel şey.
Ciddiyim. Artık benden geçiyor. 42 yaşındayım.
52 yaşındasın.
Demek istediğim bir gün aile işini devretmek istiyorum. Umarım bendeki hırs sende de vardır.
Mino! Onu sattığın için Stella gerçekten çok utandı. Babanı etkilemeye çalıştığını biliyorum ama...
Neden çalışmayayım ki? O başarılı ve yakışıklı bir adam. Herkese istediğini yaptırabiliyor. Ayrıca çok hırslı. Belki ben de öyleyimdir.
Ne diyorsun anlamadım ama Stella'dan hoşlanmıyorsan bunu ona nazikçe söyle. Ona iyi biri olduğunu söyledim. Yüzümü kara çıkarma. Görüşürüz. Evet, Cina Lim'e ulaşmaya çalışıyorum. Tesisinizde mi? Aa öyle mi? Sahi mi? Evet, bağlı lütfen. Teşekkürler. Merhaba. Müdüre Lim, Cina, ben e, Kitty. Yuri konuşmak istediği şey hakkında size mail attı mı? Hayır mı? Aa. Herhalde unutmuş olmalı. E, Sizinle konuşmak istiyordum çünkü size soracağım bir şey var.
Hadi canım yani Simon annenin sevgilisi değil miymiş?
Hayır, onun kuzeniymiş. Yani annemin teyzesinin oğlu. Annemin ilk aşkını aramıyormuşum. Aslında ailemi arıyormuşum.
<laughs> Kitty bu inanılmaz ve çok heyecan verici.
Evet ve asıl bomba aslında annemin bir teyzesi yok.
Dur anlamadım.
Büyük annem tek çocuk ya da bize öyle olduğunu söylerdi. Annemin de buna inandığına eminim. Ta ki kuzen Simon onu bulana kadar. Diyelim ki annem Kore'deki gizli ailesi hakkında Halmoni'mle yüzleşti. Halmoni de bana yaptığı gibi onu engelledi. Bu annemin neden Kore'ye gelmesini istemediğini açıklar.
Bu iş iyice Kore dizisine döndü.
Kasıyor kasıyor. Kasıyor.
Her klişe.
Kasmadı.
Ama belki büyük annenin bunları saklamak için iyi bir nedeni vardır.
Belki. Yine de büyük anneme rağmen annem buraya gelerek Simon ve ailesinin geri kalanıyla tanışmanın doğru olduğunu düşünmüş. Bu yüzden ona güveneceğim. Olamaz, gitmem gerek. Bu akşamki randevum için hazırlanmalıyım.
Hadi git git git. Dur ne? Randevu mu? Kiminle?
Üstündekiyle çok seksi olmuşsun. Aa. Baksana bu Kitty. Bu akşam bizimle gelmesini söyleyeceğim. Neden ki? Beş saniyede bir sana Cina'yı sorup dursun diye mi yoksa?
O çok iyi bir arkadaş.
Aa, senden hoşlandığı gün gibi ortada olan bir arkadaş.
Kes şunu.
Kitty! Merhaba. Pekala, artık kendini keşfettiğine göre bu akşam bizimle Sugar Bar'a gelmek ister misin diye soracaktım.
Aa, Itaewon'daki mi? Zaten oraya gidiyorum. Pravina beni davet etti.
Oo, Pravina mı? Vay canına, güzel. Pravina ile geçen sene Korece sınıfındaydık. Ailesi CIA'deydi sanırım.